Hepinize merhabalar Metals. Bugün sizlerle arkadaşlar <clears throat> sizlerle beraber arkadaşlar Among Us, pardon özür dilerim, Among Us'ın nasıl hileli yüklendiğini size göstereceğim. Ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan ne diyelim? Aslında arkadaşlar şuradan Android arkadaşlar buraya geliyoruz. Android Ön Kulübe tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar Among Us'u indireceğiz. Şimdi tabii ki de varsa, benim bildiğim birkaç site var. Buradan yazıyoruz Among Us'u. Among Us nasıl okunuyorsa. Ve arkadaşlar hileler, kilitler falan açık. En son sürümlü oyuna devam diyoruz. Among Us mod APK indire basıyoruz. Burayı biliyorsunuz zaten. Sadece dikkat edin, bildirim gelmemesine izin yani bildirim gelirse iptal edin arkadaşlar. Oyun indir diyor. Oyun indiriyoruz. Burada bu dosyayı şu sekme bir yazan yerden arkadaşlar buradan şuraya geliyorsunuz. Bu şekilde yüklemeye devam etmiş oluyorsunuz. Benim gibi yeni yüklüyorsanız Accept All'a basıyorsunuz. Yani kabul etmiş oluyorsunuz. Uygulamayı indirmemiz lazımmış. Hiç gerek yok. Ve arkadaşlar geri attı. İlla uygulamayı indirmemiz lazımmış. Tekrar deneyelim. Bu zaten net sahte çünkü Avast kendi güncelledi, böyle bir yazı yok. Buradan çıkıyoruz. Buradan aynen bu şekilde arkadaşlar. Bu uygulamayı arkadaşlar <clears throat> yüklüyoruz. Yüklerken arkadaşlar buna basıyoruz. Yok pardon, özür dilerim. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sizin yüklemenize gerek yok yani bunu. Buraya geliyorsunuz. Özür dilerim pardon. Şu iptale basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelip uygulamayı rahatlıkla indiriyorsunuz arkadaşlar ve bakalım uygulamamız iniyor mu? Tekrar basalım.
Şu şekilde indirelim. Şuradan arkadaşlar indirilenler kısmına geliyoruz. Ve arkadaşlar indirilenler kısmında yok. Niye? Çünkü bu dosya bizi illa hani indirmemizi istiyor, indirtemiyor. O zaman arkadaşlar bu şekilde bu tip sorunlarınız olursa arkadaşlar, ki muhtemelen olacaktır. Bir saniye. Muhtemelen arkadaşlar sizlerde olacaktır şu şekilde. Eğer olmazsa arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şu şekilde bir alt sürümünü kullanıyoruz ki bir alt sürümünü kimse kullanmak istemez arkadaşlar. Başka bir siteye gidiyoruz. Tek bu dayı yardım edebilir bize. Bu dayıya giriyoruz arkadaşlar. Evet. Sağ ol dayı. Yegenim. Maşallah. Android dayı. Arkadaşlar buraya yazıyoruz. Yazmamız yeter. Buraya giriyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şu turuncu kısmından indiriyoruz. Arkadaşlar bu tip reklamlara kanmayıp çarpıya basıyoruz. Ve link bize diyor ki Among Us hileli apk.com apk dosyasını buradan hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde indirebilirsiniz diyor. Bağlantıya gidiyoruz. Tamam diyoruz. Gider diyoruz arkadaşlar. Avast'tan uyarı geldi. Gider yazalım. Diyelim arkadaşlar tüm sorunlar çözüldü. Avast'ı indirin bence arkadaşlar. Çok güzel kuruyor. Engelliyoruz bildirimleri, sakın ha sakın. Bildirimleri engelliyoruz ki reklamlarla sizi daha fazla taciz yani arkadaşlar rahatsız etmesinler. Evet, indirilmiş arkadaşlar. Burayla hiçbir alakanız yok. Buradan engelleye basıyorsunuz ama hiçbir şekilde eğer çıkmıyorsa arkadaşlar bu şekilde link arkadaşlar sekmeyi kapatıp şu şekilde şuradan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar buradan dosyalarıma giriyoruz. Dosyalarıma girdiğiniz zaman en son APK indirilenlere basıyoruz. Burada olması lazım.
Burada değil herhalde. APK'lara bakıyoruz. Kurulum dosyalarına evet görüyorsunuz. Ve arkadaşlar APK'yı aslında Play Store'da arayabilirsiniz diyor. Ha bu arada arkadaşlar APK çıkarıcınız yoksa arkadaşlar siz APK'yı kendiniz yükleyebilirsiniz. Ben kendi telefonuma yükleyemiyorum maalesef. Keşke yükleyebilsem arkadaşlar. Yükleyemiyorum. APK çıkarıcı diyor. Görüyorsunuz. Ki benim telefonumda APK çıkarıcı yok. APK çıkmıyor. Kurulum dosyası olmuyor. Yani bir APK daha indirebilirsiniz diyor. Niye? Arkadaşlar böyle bu şekilde indirebilirsiniz. Ayarlara geliyoruz. Uygulamanın güncellemesi varmış. Biz bunu güncelleyelim arkadaşlar. Galaxy Store güncelle dosyalarımı güncel, hatta Galaxy Store güncelleniyor. Bu arada arkadaşlar bu video kandil gününde çekilmiştir. Kandiliniz mübarek olsun. Çift video atacağım. Muhtemelen siz bunu yarın göreceksiniz. <clears throat> Yani arkadaşlar <clears throat> söylemedim arkadaşlar. Bugün 18 Şubat Kandil günü, 19 Şubat günü siz göreceksiniz bu videoyu. Bunu ben stok olarak kendime aldım. Ki yan kanalım da var arkadaşlar. Kod adı Gamer. Onu da artık yani gameplay videoları gelecek. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Allah gittim. Neyse arkadaşlar. Oh, hemen videoyu bitirmem lazım. <coughs> Görüyorsunuz uygulamayı <coughs> güncelledik. <coughs> Güncellemedik mi? Evet, güncelledik. Arkadaşlar benim APK açılmıyor yine. Ha, dosyalarım <coughs> Galaxy Store güncellemesi lazımmış. Arkadaşlar bu arada 8 dakika oldu. Baya baya uzun. <coughs> Güncelleme istiyor. Güncelleyelim. Şunu kaldı. <coughs> Arkadaşlar konuşmamda bir kısıklık oluyor. Çünkü boğazıma bir şey takıldığı için arkadaşlar çok biraz şey oldu video ortasında, kusura bakmayın ama. <clears throat> Evet, 6.40 indi mesela. Evet, iniyor. Az kaldı ve indi diye biliyorum. Evet, indi. Evet arkadaşlar, indi. <coughs> Arkadaşlar sesim de biraz kısıklık olabiliyor. Kusura bakmayın. Yani tekrar söylüyorum. Böyle kesikler olabiliyor. Bu arkadaşlar herhalde <clears throat> size nasıl desem arkadaşlar yüklenmiyor herhalde diye biliyorum ki zaten siz arkadaşlar ben de inmedi niye? <clears throat> Buradan zaten arkadaşlar siz yine de indirebilirsiniz. Ben tekrar söylüyorum, Android oyun kulübe giriyorsunuz. Eğer arkadaşlar dediğim gibi olmaz ise arkadaşlar Among Us mıdır, Among Us mudur nedir söylemedim. United States koymuşlar resmen. Arkadaşlar Among Us versiyon 2020 <clears throat> versiyon 2020 10.22 mod 11.17 mod APK kilitler açık arkadaşlar. İnmezse bir alttaki sürümü indiriyorsunuz. Arkadaşlar bir alttaki sürümü indiriyorsunuz. Bu sürüm zaten illa inecektir arkadaşlar. Biz yine de deneyelim sürüm. Bir alttaki sürüm iniyor mu? Evet. Evet, inmeye başlıyor. Yani illa indirmedim de bakalım <clears throat> inecek mi? Buraya tıklıyoruz. Evet. Sakın buna tıklamayın. Sakın. Bunlar virüs içerebilir. Sakın. Sakın diye söylüyorum. Buna da tıklamayın sakın. <clears throat> Bu sahte. Şuradan benim telefonumun Android sürümünde olursanız buna tıklayın. Şimdi şuna basıyoruz. Şu şekilde inşallah iner diye tahmin ediyorum. İnmedi. Niye? Arkadaşlar sürekli mi denememiz lazım bilmiyorum ama sizin telefonunuza iner. Şuradan şu şekilde şuna basıp şu şekilde benim yaptıklarımı yapın ve zaten telefonunuza inecektir ki benim telefonuma inmiyor, bilmiyorum neden. Arkadaşlar ama indirildiğini size gösteririm. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.